Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Kripto Emre diyorum ama papaz Emre demem lazım aslında. Şu saça, sakala, favoriye bakar mısınız? Haftalardır berbere gidemiyorum. Ee, şu ev hapsi olayına, koronavirüs olayına en olmadık zamanda yakalandım. Çok şanssız bir döneme denk geldi benim için. Ee, çünkü e, arka plandan da fark ettiğiniz gibi e, ev taşıdım arkadaşlar. Yani ta en olmayacak hafta e, ev taşıdım. Ev taşımak da biliyorsunuz son derece angarya bir iş. Öyle bir de hadi ince olmuyor. Çok daha öncesinden planladığım şeyler vardı. İşte nakliyecilerin randevusu olsun, elektriği kapatmak, suyu kapatmak, şu bu falan. O yüzden pat diye bir anda bizim devlet de işte sokağa çıkmayın, her yeri kapattık, A V M'sinden şusuna falan filan deyince çok zor oldu. Geçtiğimiz hafta zaten sadece bir video çekebildim. Kusura bakmayın ama işte çok büyük angaryalarla uğraşıyordum yani. İşte eve giren çıkan belli değildi, nakliyeciler geldi gitti, ustalar geldi, işte temizlik ekipleri, şunlar bunlar falan. Bayağı hummalı bir angarya işlerle uğraştım. Neyse ama şimdi e, çoğu gitti, azı kaldı. Bundan sonra keyifli kısımları başlayacak. E, bu odayı da yeni evde komple e, çekime ayıracağım. Burayı stüdyoya dönüştüreceğim. İşte e, biraz burayı süsleyeceğim. Arka plan size daha güzel görünsün. İşte hangi açıdan hangi ışıklandırmayla nasıl daha düzgün çekerim falan. Onlara kafa yoracağım. Çünkü daha önceki evde direkt salonda çekiyordum videoları. O da zahmetli oluyordu. Çünkü şey yani hani salon yaşanan bir yer olduğu için her videodan önce orayı topla, temizle, bilmem ne falan. Bazı günler gözümde büyüyordu. O yüzden video çekemiyordum. Bir de daha kötüsü oranın ışıklandırması profesyonel değildi. Yani işte gün batarken turuncu çıkıyor yüzüm, sabah işte hava kapalı oluyor, sis oluyor, düzgün video çekemiyorum, bulanık oluyor falan. Burada biraz daha kontrollü bir ortam olacak. Stüdyo kafasında daha kaliteli içerikler üretmeyi düşünüyorum. Kalite o kadar önemli değil zaten. Çünkü hani bir sürü arkadaşımız var, takipçilerim birkaç, hatta benim videoları M P üç olarak arabasına atıp radyo programı gibi dinliyormuş. Hani konuştuklarım, anlattıklarım çekimden, görüntüden daha önemli. Benim için de zaten önemli olan içerik sayısını arttırmak olacak. Yani burada böyle çok daha kolay hop diye video çekebilecek hale geldiğim zaman size daha çok video çekmeyi düşünüyorum. Daha sık video çekmeyi düşünüyorum. Bir de yıllardır diyoruz ama bir türlü yapamadık. Canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta sadece bir video çektiğim için bu hafta konuşacak çok konu birikti. Ee, hani neler oluyor, ne bitiyor, ben neler düşünüyorum, bunlardan bahsedeceğim. Bahsetmeden önce ama bugünkü videomuzun da bir sponsoru var. primexbt borsası arkadaşlar. w w w nokta primexbt nokta com. Video açıklamasında ilk satıra koyuyorum. Ee, primexbt daha önce de benim videolarıma birkaç defa sponsor olmuştu. Kendileri kripto para ile giriş yapılan bir borsa. Ama sadece kripto paralara değil, işte Forex piyasalarına işlem yapabiliyorsunuz. İşte Amerika, Japonya, İngiltere borsalarında işlem yapabiliyorsunuz. Buralardaki S and P beş yüz gibi endekslerde işlem poz-, yapabiliyorsunuz, pozisyon açabiliyorsunuz. Emtia var, altın, gümüş, platin, bunlara oynayabiliyorsunuz. Petrol var. Yani hani sadece kripto ile girip bütün dünya piyasalarında yüz kat kaldıraça kadar işlem yapabiliyorsunuz. Güzel bir borsa. Türkçe destekleri de var. Ee, bir de yani dediğim gibi kanala, e, yıllardır arada sırada sponsor oldukları için hani epeydir takip ediyorum. Her geçen gün kendilerini geliştiriyorlar. Mesela şimdi yeni bir özellikleri yayına girecek, Turbo diye. Ee, bu Turbo'da işte kaldıraçlı, e, spot piyasada anlık işlem yapmanızı kolaylaştıran, çok basite indirgeyen bir arayüz. Tıpkı yazı tura atar gibi ya da böyle oyun oynar gibi işte o an grafiklerinizi takip ederken, teknik analize bakarken ya Bitcoin şurada bir yükseliş yapacak gibi ben bir yüz kaç, yüz kat kaldıraçlı pozisyon açsam mı dediğinizde oturup kırk saat işte kaldıraçı ayarla, fiyat gir falan uğraşmıyorsunuz. Yükseliciye bas, yükselecek butonuna basıyorsunuz. İşte, e, yükselirse oradan kaldıraçtan karınızı alıp pozisyon otomatikman kapanıyor. Ya da aynı şekilde düşüş için düşüşe basıyorsunuz. Böyle iki tane tuşa basarak day trade yaparken böyle kolayca işlem yapabiliyorsunuz. E, tavsiye ederim, biliyorsunuz borsalara üye olmak ücretsiz ki zaten PrimeXBT'nin üyeliği de K Y C falan istemiyor. E, video açıklamasında benim linkim var. Oradan üye olabilirsiniz. E, üye olmanızı tavsiye ederim çünkü hani elimize yapışan bir şey değil. İyi borsaların hesaplarını cebimizde tutmak her zaman avantaj. Şimdi bu videoda bir de çekilişimiz var. Geçen hafta çok aktif olamamamın telafisi olarak size bir hediye vermek istedim. Ee, bu haftaki çekilişimizde şanslı bir arkadaşımıza e, Ledger veriyordum hep bugüne kadar. Bugün farklı bir şey yapacağım ve Trezor Wallet hediye edeceğim. Ee, Trezor aslında dünyanın ilk seri üretim donanım cüzdanı. Ee, özellikle Bitcoin saklamak için alabileceğiniz en güvenli donanım cüzdanı olarak geçiyor. Ee, bunun Türkiye'de satışı başladı bu arada. Resmi bir distribütörü var artık. Ee, işte, e, online mağazalardan girip alabiliyorsunuz. Ama ben şanslı bir arkadaşımıza siyah yeni nesil bir Trezor Wallet hediye edeceğim. Bu yeni neslinde başka başka tokenları saklama özelliği de var. Ee, güzel bir alet, kompakt bir alet. Özellikle kutusu çok hoşuma gitti. Ee, şeyinki gibi kaba değil, Ledger'ınki gibi çok daha ufak, incecik. Ee, çekilişe katılmak çok basit ama bu sefer şartları değiştirdim arkadaşlar. Şimdi birinci şart, videoyu beğenip altına yorum yapıyorsunuz. İkinci şart, beni Twitter hesabımdan takip ediyorsunuz. Çünkü bakın video çekmediğim zamanlar ben Twitter'dan yardırmaya devam ediyorum. Böyle nakliyeci bilmem ne onunla uğraşırken bile yani bir şey oldu mu oradan size cevap verebiliyorum, yazı yazabiliyorum falan. Ee, Twitter'ımı lütfen takip edin. Burada altmış bine yakın insan var. Twitter'da yirmi bin kişi bile yok. Ee, çok şey kaçırıyorsunuz. Ondan sonra da beni suçla, suçluyorsunuz. Öyle demiştin de böyle demiştin de. Halbuki dediğimin üstüne ekliyorum ben Twitter'da. O yüzden ikinci şart, Twitter'dan beni takip ediyorsunuz. Üçüncü şart da E, aşağıda birkaç tane Telegram grubu linki bırakıyorum. Bunlar da benim Telegram grubu, gruplarım. Daha doğrusu bir tanesi benim, diğerlerinde de aktif olarak soru cevaplıyorum. Bunlara da katılmanızı rica ediyorum. Hepsine girip katılın. Ee, sizin faydanıza olan şeyler bunlar zaten. Piyasadan haberdar olmanız için, diğer yatırımcı arkadaşlarla tanışıp konuşabilmeniz için. Ee, o yüzden yani hani aslında size iyi bir şey yapıyorum. Bu şartları yerine getiren şanslı bir arkadaşımıza önümüzdeki hafta çekilişin sonucunu açıklayacağım. Ee, sonra işte şey şartları yerine getirdiyse cüzdanını kargolayacağım. Şimdi gelelim piyasalara. Yani e, hani insanlar koronavirüs hastalanmaktan falan korkuyorlar. E, bu ara herkes eve kapandığı için e, sosyal medya coşmuş durumda. Böyle herkesin çenesi düştü. Bana WhatsApp'tan sürekli tuhaf tuhaf paylaşımlar geliyor. Instagram'dan yorum yapanlar oradan burada. Herkes, herkes bir şeyler gönderiyor, yazıyor. Bir de işte arkadaşlarımın paylaştığı şeylere bakıyorum, işte Instagram storylerine falan. Böyle bir herkesin haleti ruhiyesi bozulmuş durumda. Hepi topu iki hafta evden çıkmadılar diye. İşte güzel günler ne zaman gelecek, e, iyi olacak mıyız, ne zaman tatile gidebileceğiz falan, böyle melankolik melankolik şeyler, paylaşımlar. Ee, halbuki yani virüs tamam çok yaygın, hızlı yayılıyormuş, tehlikeli de bir virüsmüş ama hani tehlikesiyle ilgili de her ağızdan bir ses çıkıyor. Çünkü yani bu grip gibi geçen, geçiren insanlar da var. Hani böyle burnu akıyor, ondan sonra üç gün sonra iyileşiyor. Korona olmuş meğer. Ya da ne bileyim işte çok küçük yaşta e, hayatını kaybeden insanlar var. Onlara üzülüyoruz. Ama bir yandan da mesela yüz iki yaşında korona olup sonra iyileşen insanlar da var. Yani bu hakikaten öldürücü bir şey mi, korkutucu bir şey mi? Niye bu kadar büyütüyorlar bu olayı? Ben anlamış değilim. Ee, daha da enteresanı hani yani hasta olmak hasta olmaktan çok e, piyasalar çok fena tepki gösteriyor buna. Yani beni esas korkutan hastalanmaktan çok ekonomi. Çünkü yani şey sağlıklı olduktan sonra harcayacak param kalmayacak yani. Sokağa bir çıkacağım, bütün şey yatırım yaptığım şeyler ölmüş gitmiş. Ee, öyle de yaşamak istemem. O yüzden şu piyasalar beni hastalıktan daha çok korkutuyor. Bugün mesela e, Amerikan ham petrolü yirmi doların altına düştü. E, Petrol biliyorsunuz ekonominin en büyük lokomotifi. Petrol fiyatları düştüğü zaman bütün ekonomiler kötü gidiyor. Yani hani her şeyde yavaşlama bekleniyor. Çünkü üretim azalıyor, şey oluyor, ondan sonra ne derler, ulaşım, ulaşım, her şeyi yavaşlatıyor petrol. O yüzden petrol fiyatlarının bu kadar düşüyor olması ciddi bir deflasyonist etki yaratacak piyasada. İşte bununla mücadele etmek için başta Fed olmak üzere tüm dünya merkez bankaları, işte Avrupa Merkez Bankası, Japonya, İngiltere Merkez Bankası falan, bunlar da parasal genişlemeye başladılar. Şimdi faizler işte sıfırlara çekildi, hatta negatif faizler konuşuluyor. Yetmiyormuş gibi bir de Fed mesela gitti iki trilyon dolar para bastı son iki haftada. Yani böyle acil toplantı yapıyorlar, para basıyorlar ekonomileri ayakta tutmak için ve bu hiçbir işe yaramıyor. Yani Cuma günü de Küresel piyasalar düşüşle kapattı. Bugün Avrupa borsaları düşüşle açıldı. Şimdi işte ben bu videoyu çekerken daha Amerika piyasaları, borsaları açılmadı ama onlar da düşüşle açılacaktır. Yani böyle tepe taklak aşağı gidiyoruz. Bitcoin de bunlardan etkileniyor tabii doğal olarak ama gene de o kadar çok etkilenmiyor. Yani küresel piyasalarla tekrar bir korelasyon yakalamış durumda Bitcoin ama e, yani bir S and P'nin yüzde beş düşmesiyle Bitcoin'in yüzde beş düşmesi bir değil. Bitcoin'in yüzde beş düşmesi alıştığımız bir şey, yani gündelik bir hareket. Ama mesela S and P beş yüzün yüzde beş düşmesi demek e, Amerika'da bir sürü emeklilik fonunun çok fena zarar etmesi demek. Bir sürü insanın e, geleceğinden çalınıyor olması demek falan. E, o yüzden yani tehlikeli bir durum. E, bunun bütün bu şeyler olurken dünya ekonomisinde de Bitcoin bence iyi dayanıyor. Mesela şu an videoyu çekerken fiyat altı bin iki yüz dolar seviyelerinde. İşte pazar akşamı bir beş bin sekiz yüz dolara doğru bir dalış yaptı. Bir yüzde altı yedi düştü. Oradan çok sert bir e, toparlanma hareketi e, gördük. Ama buna toparlanma denemez. Hatta dead cat bounce denir. Ölü kedi zıplaması. Çünkü ben açıkçası bu hafta e, piyasalarda biraz daha düşüş bekliyorum. Çünkü küresel piyasalar hiç tat vermiyor. Yani küresel piyasaların böyle kötü gidiyor olması neden kripto paralara kötü, olumsuz etki ediyor? Ee, bunu daha önceki videomda bahsetmiştim. Geçtiğimiz iki hafta önce falan çektiğim. İzlemediyseniz linkini şimdi sağ üst kenara koyayım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Ee, şimdi Bitcoin'e mesela şey, güvenli liman diyorduk. Hani fiyat piyasalı, fiyat paraların döndüğü geleneksel piyasalar kötü gittiği zaman işte kripto paraların kıymeti anlaşılacak. İnsanlar kripto paralara dönecek falan diyorduk. Ama şu an meydana gelen ekonomik kriz yani şimdiye kadar gördüğümüz krizlerden çok daha farklı. Çünkü e, normalde bir ekonomik kriz sistemde bir problem olduğu zaman ortaya çıkar. Sistemsel bir sıkıntı vardır. İşte nedir bu? Mesela işte üretimin yavaşlaması ya da ne bileyim işte bir savaş hali, terör saldırısı falan. E, onunla işte böyle bir olumsuzlukla beraber domino taşı gibi işte işsizlik artar, ondan sonra piyasalar düşer. Hani hepsi birbirini tetikler. E, ekonomik kriz o yüzden çıkar. E ama şimdiki e, kriz hani şey suni bir ekonomik kriz. Çünkü e, tamam üretim düşmüş durumda, petrol fiyatları düşüyor, borsalar düşüyor, işsizlik işte artmaya başladı falan ama e, sistemde temelinde bir problem yoktu ki. E, işte hastalık var, insanlar hasta olmasın diye e, eve kapanın dediler yani. Ekonomiyi böyle e, devlet büyükleri soğuttu. Kasten insanları eve kapattıkları için üretim durdu ya da ekonomide para dönmüyor. E şimdi millet evinden çıkmazsa tabii işsizlik artar, tabii üretim olmaz. Hani e, Ne derler? Böyle suni yaratılmış bir şey ekonomik kriz. E, bu da benim işte e, komplo teorileri düşünmeme sebep oluyor böyle olunca durum. Çünkü düşünsenize yani tamam koronavirüs işte çok tehlikeli bir virüs diyorlar, hızlı yayılıyormuş, işte öldürme oranı normal influenzadan, normal gripten on kat fazlaymış falan ama e, yani bugünkü rakamlara bakıyorsunuz. İşte dünya genelinde sadece yedi yüz bin vaka var. E, ölü sayısı da işte yirmi bin mi? Ne? Ama mesela normal gribe bakıyorsun, senede yedi yüz bin kişiyi öldürüyor. Ne bileyim işte AIDS'e bakıyorsun, senede bir o kadar da o öldürüyor. Trafik kazası diyorsun, kaç milyon kişi ondan ölüyor. E, bunları hiç bugüne kadar önlem alınmamıştı yani. Hatta aksine özellikle bizim ülkemizde birisi hasta oldu mu utanmadan sıkılmadan ofise gelir. Hapşırır, öksürür, tıksırır, bir de herkese satar o mikrobu. Kimsenin umuru olmazdı. Şimdi korona dedin mi millet işte böyle bir tıksıran oldu mu sokakta kaçıyor falan. Ne bileyim işte kuryeler böyle paketi uzaktan bırakıyor. Böyle değildik yani. İşte bu korona sonuçta iki buçuk üç aydır dünyanın başında olan bir şey. İşte Çin'de, Wuhan'da ortaya çıktı. Hepimiz televizyondan izliyorduk. Aa, adamlara bak gene hasta olmuşlar, SARS'ın devamı falan. Ee, sonra üç aydan sonra bütün dünyaya bir anda yayıldı. O da garibime gidiyor işte. Yani madem bu hastalık on beş günde semptom gösteriyor, o zaman niye üç ay sürdü Wuhan'dan, Çin'den dünyaya yayılması? Yani hiç kimse mi Çin'e gidip çıkmadı üç ay boyunca? Şimdi şimdi niye bu kadar yayılıyor? Ben biraz korkunun, yani bu panik havasının kasten yaratıldığını düşünüyorum. Burada daha büyük bir oyun var bana sorarsanız. Şimdi bu anlatacaklarım hepsi komplo teorisi yani. Hani ben böyle evde sıkıntıdan e, kafamda belki kuruyorum bazı şeyleri ama e, cidden kafama oturmuyor yani bazı şeyler. E, çünkü düşünsenize hani e, Donald Trump mesela, e, adam o da Twitter'da çok aktif bir A B D başkanı. İşte Dow Jones beş yüz puan düştüğü zaman e, sürekli tweetler atıyor işte bu bundan oldu da bizimle alakası yok da geri toparlayacak falan. E şimdi Dow Jones e, hiçbir zaman düşmediği kadar düştü. iki bin puan düşüyor böyle bir haftada. Adamın gıkı çıkmıyor. E, yani demek ki e, kurgulanan bir şey var. Yani hani beklediği bir şey bu. E, mesela yani bu benim dikkatimi çekti. E, ondan sonra işte petrolün bu kadar düşüyor olması. E, biliyorsunuz petrol fiyatlarını aşağı yönlü e, düşürten, tetikleten Suudi Arabistan'da Rusya kavgası oldu. İşte Suudi Arabistan çıktı, rest çekti. Ben dedi üretimin sonuna kadar gazına basacağım dedi. Ondan sonra işte arzı arttıracağım için dedi diye işte onunla beraber Rusya'yı ben de aynı şeyi yapacağım. El mi yaman ben mi yaman dedi. Petrol fiyatları öyle düştü. Ama şimdi düşünüyorsun e, Suudi Arabistan dediğin e, Gelirinin yüzde seksenini petrolden kazanan bir ülke. Bir de yani Amerikan mandası bir ülke. Şimdi bu adamlar kendi kendilerine niye ayaklarına sıksınlar, yani bütün gelirlerini yerle bir etsinler. İşte tamamı, gelirinin tamamı petrol olan ülkelerin e, petrol geliri kısıldığı zaman ne kadar büyük felaketler olabileceğini biz Venezuela'da gördük. Ya da ne bileyim işte İran'da görüyoruz. E, bu adamların gelirleri bir kısıldığı zaman işte ambargoyla ya da petrol fiyatlarının düşmesiyle e, yani hiperenflasyon oluyor, millet birbirini yemeye başlıyor falan. Şimdi Suudi Arabistan bunları görüp niye kendi kendine böyle bir karar alsın ki? Bence burada bir oyun dönüyor. Bence ekonomi kasten soğutulmaya çalışılıyor. Ee, çünkü hani hep bu kanalda konuşuyoruz ya biz, kripto paralar neden değerlenecek ya da işte kripto paralar neden gelecekte çok kullanılacak ama işte mevcut ekonomik düzen nasıl hastalıkları var, nasıl sıkıntıları var. E işte mesela iki bin sekizden beri o krizin etkilerini hala atlatamadık. Merkez bankaları o günden beri parasal genişleme yapıyor, faizleri düşük tutuyorlar ama ekonomi, Batı ekonomisi bir türlü canlanmıyor. Şimdi işte durum iyice kötüye gitmeye başladı. Bugün merkez bankaları çok çok daha fazla parasal genişleme yapıyorlar, gaza basıyorlar. Ama hani bir yandan da insanları eve kapatıyorlar. Yani ekonomiyi soğutuyorlar. O yüzden bence sisteme bir reset atmaya çalışacaklar. Benim içime öyle doğuyor. Yani baktılar ki mevcut şeyler, enstrümanlar bir işe yaramıyor. İnsanların güvenini şey edemiyorlar ya da tüketim alışkanlıklarını tetikletemiyorlar. Kimse yatırım yapmıyor, korkuyor işte. Kripto paralar da ondan düşüyor, altın da ondan düşüyor. Herkes bir işte elindeki nakite tutunma şeyine, korkusuna şey edildi, sevk edildi. Ekonomiyi baya baya durduracaklar, soğutacaklar. Ondan sonra değil, bir de bu parasal genişlemeyi de iyice cıvığını çıkaracaklar. Trilyonlarca dolar basacaklar. Daha işte faizleri iyice indirecekler. Yeni yeni enstrümanlarla işte insanlara para dağıtacaklar. İşte bu helicopter money deniyor, işte millete böyle bedava bin dolar, iki bin dolar çekler verilecek bilmem ne. Sonra işte yarın diyecekler ki e, hadi bakalım işte hastalık geçti, herkes evinden çıkabilir. Öyle olunca işte kaç haftadır eve kapanan, psikolojisi bozulan insanlar bugüne kadar yapamadığı şeyleri yapmaya başlayacaklar. Oh, tatile de gideyim, alamadığımı da alayım, sporumu da yapayım, onu satın alayım, buraya gideyim falan. Yatırım yapmaya başlayacaklar. Ulan haftalardır çalışmıyoruz, işte bir şeyler yapalım, yeni iş, işler kuralım, şudur budur. Nasılsa faizler düşük, bir sürü para var. Böyle bir hiperenflasyon e, yaratacaklar. Böylece işte batıdaki o büyüme, büyüyememe problemi, enflasyon yaratamama problemi hani böyle bir şok etkisiyle düzeltilecek. Baktılar ki normal enstrümanlarla enflasyon yaratamıyorlar. İyi o zaman böyle bir her şeyi durduralım. Ondan sonra da bir veryansın parayı basalım da hiperenflasyon tetikletelim. Belki o zaman işler normale döner e, diye düşünüyorlar. Benim böyle bir komplom var yani, bilmiyorum size ne kadar mantıklı geldi. Şimdi komplodur, gerçektir, doğrudur, değildir, tutar tutmaz falan, hani böyle biraz muhabbet olsun diye anlattım ama e, ekonomik e, pencereden bakacak olursanız şu an merkez bankalarının yaptığı şey hiç akıl kârı değil. Tamam, e, ekonomi yavaşlıyor diye ellerindeki enstrümanları her türlü kullanmaya taahhüt ettiler ve kullanıyorlar. Hani bugünkü sıkıntıyı gidermek için ellerinden geleni yapıyorlar, eyvallah, ama e, bugün yaptıkları hamleler önümüzdeki bir sonraki ekonomik krizin e, tohumlarını ekiyor aslında. Çünkü e, insanlık tarihinde aslında buna benzer olayları biz geçmişte gördük. E, mesela Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda e, Almanya borçlarını ödemek için e, o da karşılıksız hayvan gibi mark basmıştı, para basmıştı. Çünkü işte o dönemki hükümet Birinci Dünya Savaşı'ndan galip geleceğine o kadar inanıyormuş ki e, bütün finansmanını dış borçlanmayla yapmış. İşte bütün yabancı ülkelerden borç toplamış, bilmem ne, savaşı onunla finanse etmiş. E, hesap uymamış, savaşı kaybetmiş. O borçları ödeyemeyecek hale gelince de e, mark basmak zorunda kalmış yani. Hani böyle hayvan gibi mark basmış. Hatta e, dolara karşı bir mark, işte bir dolar kırk beş mark ediyorken bir anda e, doksanlara yüzlere çıkmış. E, ama işte öyle öyle borçlarını ödeyebilmiş. E, başlarda tabii enflasyon olmuş. Böyle kırk beşlerden doksanlara yüzlere çıkınca işte e, dolara karşı markın şeyi, e, karşılığı. Öyle bir enflasyon dönemiyle borçları idame ettirmeye başlamışlar. Ama sonra o havadan bastıkları para, e, borçlar için bastıkları para geri ülke içine döndüğü zaman, millet onu alıp harcamaya başladığı zaman hiper enflasyon olmuş. Böyle üç yüz dört yüzlere çıkmış yani şey bir dolara karşı alınabilen mark sayısı. Yani saçma sapan ayaklarını sıkmışlar. Ki zaten ekonomiyi öyle yerle bir ettikleri için Adolf Hitler çıkıp işte Almanları gaza getirmiş. Biz bunu hak etmiyorduk, işte gidelim bir daha savaşalım, alacağımızı alalım falan. Alman halkını öyle gaza getirmiş. O yüzden şu anda da benzer bir şey yapılıyor. Yani bugün enflasyon yaratmak için, ekonomiyi canlandırmak için deli gibi para basılıyor. Karşılıksız. Bunun acısı birkaç sene sonra çıkacak. Şimdi şu dakikaya kadar hep işte küresel piyasadan bahsettim, komplolardan bahsettim. Daha tek kelime Bitcoin demedim. Bitcoin çünkü ne olacak, ne bitecek? Arkadaşlar hani şöyle bir ortamda hiçbir şey kestirmek mümkün değil. Çünkü hani dünyada ne oluyor, ne bitiyor onu idrak edemiyoruz. Bitcoin kripto para piyasaları da şu an küresel piyasalarla pozitif korelasyon içerisine girmiş durumda. İşte dünya piyasaları düştükçe Bitcoin'de de düşüş görüyoruz. Bence bu trend kısa süreli bir nebze daha devam edecek. Bitcoin'de biraz daha aşağılara inebiliriz. Bununla beraber altcoin piyasası zaten yerle bir olmuş durumda. Bu da çok normal bir şey. Kanalı takip eden herkes bilir. Çünkü Yani piyasalar kötüye gittiği zaman, Bitcoin'in fiyatının ne olacağı belli olmadığı günlerde e, altcoin altcoin konuşulmaz, altcoin pozisyonu falan da açılmaz. Çünkü e, yani bir şeyler ters gidecek olursa diye insanlar her zaman parasını e, yani kötünün iyisine koyarlar. İşte kötü dediğim aslında kripto paralar, e, onun iyisi de Bitcoin. Çünkü işte Bitcoin'deki hash rate hepsinden yüksek. Bitcoin Network'ün hacklenme ihtimali sıfıra yakın. Bitcoin bir ilk çıkan ve en büyük kripto para. Ee, yani, yani hepsinin babası Bitcoin olduğu için bu gibi günlerde e, yani bütün odak Bitcoin üzerinde olur. E, Bitcoin'in de düştüğü yerde e, ya işte Emre Bey Tron mu alayım, Cardano mu alayım, şunu mu satayım demenin hiçbir anlamı yok. O yüzden arkadaşlar hepinize e, bu aralar dikkatli olmanızı öneriyorum. Öyle büyük paralarla giriş yapmayın. E, neyin ne olacağı belli olmadan sakın sakın altcoin altcoin almayın. Çünkü e, yani şey uzun vadede bu hiper enflasyon bilmem ne işte dakikalardır anlattığım şeyler eninde sonunda kripto paralara yarayacak. Ama o gün gelene kadar sizin overexpose olmanızı istemiyorum. Yani overexpose ne demek? Overexposure e, gereğinden fazla risk almak demek. E, şimdi kripto paralarda gereğinden fazla risk almak da e, sadece o yatırım yapan adama değil, hepimize zarar veriyor. E, nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi e, biliyorsunuz blok zincir teknolojisi ve Bitcoin falan e, ilk defa duyan adam için e, anlaması çok zor şeyler. E, o yüzden hani bu konuya gönül vermiş insanlar olarak biz e, ve siz aslında çok emek harcıyoruz. İşte eşimize, dostumuza bunu anlatmaya, bunun neden daha iyi bir model olduğunu insanları ikna etmeye. E, şimdi bu adamları ikna ediyorsun, anlatıyorsun teknolojinin nimetlerini, avantajlarını falan. O adam inanıyor ama sonra gidiyor e, haddinden fazla yatırım yapıyor. Yani işte bir birim para koyacağını her şeyini koyuyor. Sonra işte piyasa çok volatil olduğu için o parayı kaybettiği zaman e, piyasaya düşman oluyor. Yani işte benim kanalda yorumlardan görüyorsunuzdur. Bir sürü cahil cüheyla adam yatırım yapmanın ne olduğunu bilmeden, risk yönetimi yapmayı bilmeden arabayı satmış, Bitcoin almış. Bitcoin yirmi bin dolarken gitmiş zirvesinden almış. Şimdi parası yarı yarıya hatta daha fazla eridiği için işte e, Bitcoin çöp, bu işler dolandırıcılık, ben battım siz batmayın falan. Anladınız mı? Etrafı korkutuyorlar. E, o yüzden işte overexpose olmayın diyorum. E, çünkü hakikaten yani e, ileride bu işler prim yaptığı zaman e, gemiyi kaçırmış olacaksınız. Neyse, bugünkü video da dağınık oldu. Çünkü işte geçen haftayı telafi etmeye çalışıyordum. Ee, kusura bakmayın bazı şeyleri çok uzattıysam. Ee, ama bundan sonra çok daha şey nokta atışı, kısa ama öz videolarla karşınızda olacağım. Çünkü işte şu hengameyi, taşınma hengamesini Atlatmış durumdayım. Ee, çekilişe katılmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip bana destek olmayı da unutmayın. Ee, aşağıdaki video açıklamasına koyduğum Telegram sohbet gruplarına da muhakkak katılın ki e, videolar arası bir sorunuz olursa ya da hani e, bizimle beraber tartışmak isterseniz olanı biteni e, oradan sohbet ediyor oluruz. Mesela yani bu videoda anlattıklarımla ilgili ne düşünüyorsunuz? Telegram kanallarında düşüncelerinizi bekliyorum. Aynı şekilde yorumlarda da bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere.